Merve hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Zuhal abla, siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Bu arada Uğur e, hatırlayanlar vardır belki. Cuma günü başka bir talibiyle çaya gitmişti ama kararının olumsuz olduğunu ekibimize bildirmiş. Yeni talibini de görmek istemiş.
Evet.
Onun için de çağırdık, geldi. Uğur da bir hoş geldin desin Merve'ye.
Merve hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de sağ ol. Nereden geliyorsun?
Ankara'dan geliyorum.
Ankara'dan geliyorsun.
Evet.
Ailenin haberi var mı geldiğinden?
Evet var.
Güzel. Kardeşlerin var mı?
Evet, üç kardeşiz.
Hmm, kaç erkek kaç kız?
Üç kız.
Anladım. Güzel. Kaç yaşındasın Merve?
on dokuz yaşındayım.
on dokuz yaşındasın.
Merve sen geldin geçen sene değil mi?
Evet, Zuhal abla gelmişti.
Aa canım tamam şimdi hatırladım. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Öyle mi?
Evet evet.
Ha, eski aday anladım. Ee, aslen nerelisin?
Ankaralıyım.
Ha, Ankaralısın.
Evet.
Anladım. İzledin mi beni gelmeden önce?
Evet, izledim.
Seni buraya getiren şey ne oldu Merve?
Ee, beni buraya getiren şey ne oldu? Ee, efendiliğin, e, oturup kalkmasını, konuşmasını biliyorsun. Özellikle de bayanlara karşı hiç e, şeyini bozmuyorsun, tavrını.
Teşekkür ederim, sağ ol. <clears throat> Ee, evin kaçıncı kızısın sen?
Ortancıyım ben.
Kaçıncı çocuğusun daha? Ya bir de abla benim kulağım çok küçük. Mikrofonu taktığım zaman sürekli düşüyor ya.
Oo, küçük kulak. Ne yapsak? Tutmuyor.
Ya hep aynısı oluyor. Kulağım çok küçük abla benim şöyle. Şu kadar bir kula- kulağım var. <laughs> Sürekli bununla uğraşıyorum ya.
Uğur için özel bir mikrofon istiyoruz. Küçük kulağına göre uygun bir şey getirteceğim ben sana.
Teşekkür ederim ablacığım.
Rica ederim, ne demek?
Sağ ol. Ee, Merve en çok neyi yapmak istiyorsun? Bu hayatta en çok yapmak istediğin şey nedir?
Ee, ben bu hayatta en çok yapmak istediğim şeyin çoğunu yaptım zaten.
Oo, çok iyi.
on dokuz yaşında.
Evet.
Bravo.
Hmm, bir hayalin var mı?
Ee, bir hayalim var.
Çok özel değilse paylaşır mısın acaba?
Tabii ki de dünya çapında çok büyük bir şampiyon olmak. Türkiye Kickbox'ta.
Aa, çok iyi.
Oo.
Çok iyi.
Uğur da kickboksçu biliyorsun.
Evet. Ben
Biliyorum. <laughs> Evet abla.
Sen yapıyor musun şu anda hala?
Yok, şu an yapmıyorum, bıraktım.
Bıraktın ama şampiyon olmak istiyorsun.
Evet. Evet.
Aa olur inşallah.
Tekrar başlayacağım sporlara.
Ne güzel, Uğur da birlikte vesile olur belki.
çok iyi. Yaparız beraber de.
<laughs> Tabii ki de yaparız.
Ne güzel olur.
Benim genç erkeklerde İstanbul ve Türkiye derecem var.
Evet.
Ee, dokuz yıl oldu. Vallahi çok sevindim ya. Böyle bir, yani bunu hayal olarak görmen çok güzel.
Çok
Tekvando da yapmış, milli sporcu biliyorsun.
Ha, spor altyapın var yani Merve, öyle mi?
Evet, on seneye yakın bu sporla uğraşıyorum.
Maşallah. on dokuz yaşındasın ve on senedir sporla uğraşıyorsun.
Evet.
Çocuklukta başlamış.
Çok güzel ya.
Çocuklarımızı sporun herhangi bir dalına yönlendirmek durumundayız.
Evet.
Ee, öyle hani illa bir enstrüman çalsın, illa illa ama spor, spor, spor. Yani çocuklarımızı işte küçücük yaşlarda alıştırırsak bütün hayatları boyunca bunun avantajını yaşarlar. Kesinlikle ve kesinlikle yani nerede, ne şekilde, hangi koşullarda olursa olsun çocuklarımızı lütfen spora teşvik edelim. Çok önemli.
Ee, senin bana sormak istediğin, merak ettiğin bir şey var mı?
Hayır, ben seni izleyerek geldim zaten.
Anladım.
Hakkında birçok şeye sahip.
Anladım.
Peki yorum alalım birazcık hocamızdan. Deniz. Deniz dedim, Angelina kaptı olsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben size çok yakıştırdım. Gerçekten çok güzel bir hoş kız.
Teşekkür ederim.
Değil mi? Bir tablo olarak da sanki ben de yakıştırdım ya.
Yani çok benziyorlar sanki. Böyle bir tarz, aynen.
Boy post böyle.
Bir çay çık bence. Çok yakıştırdım size.
Teşekkür ederim.
Yakıştırmışlar. Ha Deniz'e de verir misin Melisa ya? Demin kaldırmıştı elini. Sağ ol. Eski arkadaşın tabii, şey yapmayın. Evet.
Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben de yakıştırdım ama ilerisini göremiyorum ya. Öyle söyleyeyim. Olur.
Hmm. Melisa da yapacakmış yorum.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim. Aa, ne bu ne ses? Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Tablo güzel olabilir ama arkadaşı daha önceden de tanıyorum ve arkadaş bana hiçbir şekilde samimi gelmiyor.
Nasıl?
Senin samimi olmadığın gibi mi?
Hanımefendi. E, valla sen samimi değilsin. Ben seni gayet iyi tanıyorum.
Ben de seni çok iyi tanıyorum.
Yakında zaten e, Uğur görecek de ne olacağını Deniz Bey'in dediği gibi olumlu bir tablo olmayacak.
Ben de seni çok iyi tanıyorum. Sorun yok.
Ben bu kadar söylüyorum.
Seni de gördük. O yüzden problem yok tatlım.
Neyse, şimdi sadece yorum yaptım.
Bence de. Bence de sen sus.
İlerleyen zamanlarda paslaşırız.
Bence de.
Oturuyorum, yorum yapıyorum. Gelen sensin, yorum yapmak zorundayım.
Çok gereksiz, çok gereksiz.
O cümlelerin...
Ben senin yorumlarını dinlemek zorunda değilim.
Bu benim... Bana sesini yükseltmezsen sevinirim.
Yükseltirsem ne olur? En iyisi sen.
Abo.
Ay sen dolmuşsun bana karşı.
Ben mi sana karşı olmuşum?
Ha?
Kimin kime karşı olduğu belli.
Siz ne yaşadınız böyle kızlar ya?
Zuhal ablacığım, ben onun yorumlarını istemiyorum.
Sizin tam olarak aranızdaki sıkıntı nedir Merve?
Aa, şoktayım şu an.
Ee,
Melisa, nedir aranızdaki tam olarak problem?
Zamanla görürsün. Ben bir şey demiyorum.
Zamanla mı görürüz sizin aranızdaki problem? Gene mi problem olacak?
Uğur da zaten zamanla görecek. Dediğim gibi ben şöyle söyleyeyim.
evet
Ne?
diyorsan.
Tablo güzel.
Zamanında senin de kimin ne olduğunu gördük. Şu an o yüzden burada oturuyorsun.
Neyse, locada diğer arkadaşlar yok. İnşallah o arkadaşlar gelir. Şimdi karar anları var.
İnşallah, inşallah gelirler inşallah.
Sonra konuşuruz.
Ne oluyor ya? Çözemedik. Bir şeyler olmuş peki. Neyse.
He, kimin kime de olduğu belli.
Ama şimdi Uğur etkilenecek bundan Melisa. Ben
Ben diyorum ki buraya geldi.
Uğur benim yakın arkadaşım. Uğur benim yakın arkadaşım. Ben bir şey demiyorum. Tablo güzel olabilir ama ben iler, ilerisini göremiyorum.
Bir, bak hayır bir saniye dur dur.
bir şey demiyor musun?
Hayır. Yakın arkadaşım deme Melisa, arkadaşız.
Dedin.
Şimdi herkes de benim burada so benim yakın ama şimdi öyle herkes benim arkadaşım burada ama kimseyle bir yakınlığım yok.
Ha, yakın değil misiniz? O yakın arkadaşlarını kabul etmedi Uğur.
Aksini de kimse iddia edemez zaten, bu bir net. Ve bir de Merve buraya gelmişsin, bana talip olarak çıkmışsın.
Evet.
Neden eskilerden bahsediyorsun?
Eskilerden bahseden kendisi.
Hayır, zamanla görecek, aynısını Melisa için de söylüyorum.
Ama Melisa açtı.
Ama konuyu Melisa açtı.
Zamanla göreceksin falan diyorsun. Sen de bana söylüyorsun. Öyle bir tartışıyorsunuz. Ben zamanla görmek istemiyorum. Şu an bilmem gereken bir şey varsa şu an bilmek istiyorum çünkü.
Şu an e, şu an senin benimle ilgili bilmen gereken bir şey yok. O benim Melisa ile aramda geçen bir diyalogtu.
Ama şu anki bu konuşma beni etkiliyor. Farkında mısın?
Şu anki etkilemede kötü bir şey yok zaten. Ben sana bunu canlı yayında açıklayamam.
Bak ben bunu...
Ben sana bu konuyu canlı yayında açıklayamam. Ama eğer ki çaya gidersen ben sana bunu orada zaten detaylı bir şekilde anlatırım.
Evet.
Ben buna benzer bir olay daha önce de yaşadım çünkü.
Belli ki canlı yayında açıklayamayacakları bir şey var.
Herkes buna şahit. Ben böyle e, konuların içinde kalmak istemiyorum artık. Üzülmek de istemiyorum.
Ortada kalacağım bir konu yok, emin ol.
Oldu daha önce, anladın mı?
Çok saçma, çok sıradan ve çok basit bir konu.
Daha önce böyle bir... Kime göre, neye göre? Beni etkiliyor.
Peki açalım biz paravanı.
Herkese göre.
Belki çayda anlatır e, sana Merve.
Açalım bakalım.
Açılsın efendim paravanı.
Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım. Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım. Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım.
Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Geldiğin için hoş geldin. Benim kararım olumsuz.
Aa.
Teşekkür ederim.
Hay Allah. Peki. Uğur geçebilirsin locaya. Merve isterse sen tabii ki bize devam edebilir.
Tabii ki de Zuhal abla, hoş bulduk.
Hoş geldin aramıza canım. Şimdilik alkışlarla uğurluyorum.